Canlılarda görülen eşeysiz üreme şekilleri ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Amipte bölünme, hidrada tomurcuklanma, deniz yıldızında rejenerasyon, küf mantarında spor, toprak solucanı bölünme. Şimdi toprak solucanında bölünme olmaz. Rejenerasyon olabilir, eşeyli üreme olur ve cevap E seçeneği olacak. Burada bir yanlışlık mevcuttur. Bölünerek üreme çünkü genelde tek hücrelilerde görülen bir üreme şekli. Aşağıdakilerden hangisi eşeysiz üremenin genel özelliklerinden biri değildir? Yavru bireyler ata bireyle aynı kalıtsal özelliğe sahip olurlar. Doğru. Canlının değişen çevre koşullarında yaşama ve üreme şansını artırır, artırmaz. Ata canlı ne kadarsa yavru da o kadar dayanıklı ve de yaşama şansı var diyoruz. Mayoz bölünme ve döllenme görülmez. Doğru. Temelini mitoz bölünme oluşturur. Doğru. Yavru bireyler birbiriyle aynı kalıtsal özelliktedir. Bu da doğru. Cevap B seçeneği olacak. Kavak bitkisinden alınan bir dal parçasından yeni bir birey oluşur iken bir iki üç olaylarından hangileri gerçekleşir? Mitoz bölünme gerçekleşir, mayoz bölünme görülmez, döllenme görülmez. Cevap yalnız bir olacak. Yani A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Aşağıda deniz yıldızının rejenerasyonla üremesi gösterilmiştir. Deniz yıldızının üremesi sırasında bir iki üç olaylarından hangileri gerçekleşir? D N A'nın replikasyonu mitoz bölünmeden dolayı gerçekleşir. Sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Çekirdek bölünmesi, karyokinez gerçekleşir. Yani bunların hepsi gerçekleşir ve cevap E seçeneği olacak.
Aşağıdaki şekilde bal arılarının üremesi gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan olaylardan hangilerinde kalıtsal çeşitlilik gözlenmez? Şimdi kalıtsal çeşitlilik nerede gözlenir? Mayoz bölünmede gözlenir. Mayoz bölünme bir ile gösterilmiş burada. Ve kalıtsal çeşitlilik bir de döllenme olayında gözlenir. Evet, bir ve üçte kalıtsal çeşitlilik vardır. Evet, bir ve üçte kalıtsal çeşitlilik vardır. Onun dışında, evet, onun dışında erkek arıdan, erkek arıdan mitoz bölünmeyle sperm oluşur iken, döllenmiş zigottan zi, Mitoz bölünme ile işçi arı ve kraliçe oluşur iken burada kalıtsal çeşitlilik gözlenmez. Sorumuzun doğru cevabı evet iki ve dördün olduğu C seçeneği olacak. Tomurcuklanma ile üreme ile ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Bazı mantar türlerinde yani bira mayası gibi gözlenir. Kalıtsal çeşitlilik sağlanmaz. Evet, bunlar da görülmez kalıtsal çeşitlilik. Koloni oluşumuna neden olabilir. Yine bira mayasında olduğu gibi. Sorumuzun doğru cevabı bir iki üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Aşağıda bazı eşeysiz üreme tipleri verilmiştir. Buna göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur diyor. Bölünerek üreme çok hücreli canlılarda görülebilir. Bölünerek üreme çok hücreli canlılarda görülemez. Tek hücreli canlılarda görülür. Rejenerasyon ve tomurcuklanma ile üreme bazı omurgasız hayvanlarda gerçekleşebilir. Doğrudur. Vejetatif üremenin görüldüğü bir canlıda aynı zamanda bölünerek üreme de görünebilir. Vejetatif üreme görülen bu yüksek yapılı bitkilerde görülüyor. Aynı zamanda bölünerek üreme var mı bunlarda? Yok. Sorumuzun doğru cevabı yalnız ikinin olduğu A seçeneği olacak. Aşağıdaki şekilde bira mayasının tomurcuklanma ile üremesi gösterilmiştir. Bu süreçte bir iki üç olaylarından hangileri meydana gelir? Mayoz bölünme meydana gelmez. Birin olduğu seçenekleri atarız. D N A'nın eşlenmesi meydana gelir, döllenme meydana gelmez. Eşeysiz üremede döllenme görülmez ve sorumuzun doğru cevabı yalnız ikinin olduğu B seçeneği olacak. Bal arılarında üremeyi özetleyen yukarıdaki şemaya göre numaralandırılmış olaylarla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlış verilmiştir? Evet, bire baktığımız zaman mayo, mayoz bölünme ile yumurtaların oluşmasını görmekteyiz. İkiye baktığımız zaman mitoz bölünme ile spermlerin oluşması. Üçe baktığımız zaman döllenme olayını. Dörde baktığımız zaman döllenmemiş yumurtanın partenogenezle gelişmesini. Evet, beşe baktığımız zaman burada e, mitoz bölünme ile işçi ve kraliçe arıların oluşması görülmektedir ve yanlış verilmiştir. beş. Cevap E seçeneği olacak.
Çok hücreli organizmalarda aşağıdaki üreme şekillerinden hangisine rastlanmaz? Çok hücreli canlılarda bölünerek üremeye rastlanmaz. Vejetatif üreme görülür, rejenerasyon görülür, sporla üreme görülür, tomurcuklanarak üreme görülür. Ancak bölünerek üreme tek hücreli canlılara aittir. Yandaki şekilde deniz yıldızının rejenerasyon ile üremesi gösterilmiştir. Buna göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Deniz yıldızının kopan kolundan yeni bir bireyin meydana gelmesi mitoz ile sağlanır, doğrudur. Mayoz ve döllenme olaylarının gerçekleşmesi kalıtsal çeşitliliğe neden olur, doğrudur. Oluşan bireylerin değişen çevre koşullarına uyum yetenekleri yüksektir. Şimdi burada e, oluşan bireylerin uyum yetenekleri yüksek değildir. Bunun üstünü çizeriz. Ve bu üreme ile alakalı bu deniz yıldızındaki üremede mayoz ve döllenme meydana gelmez. Yani normal mayozda bu kalıtsal çeşitlilik olur ama deniz yıldızında böyle bir üreme olmayacağı için ikinci öncülünde üstünü çizeriz. Cevap yalnız birin olduğu A seçeneği olacak. Canlılarda görülen bir iki üç üreme şekillerinin hangilerinde kalıtsal çeşitlilik meydana gelmez? Tomurcuklanma bu bir eşeysiz üreme olduğu için meydana gelmez. Rejenerasyon eşeysiz üreme bunda da meydana gelmez. Vejetatif üreme bunda da kalıtsal çeşitlilik meydana gelmez. Sorumuzun doğru cevabı bir iki üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Bakterilerin eşeysiz üremesi sırasında bir iki üç olaylarından hangileri gerçekleşmez? D N A'nın eşlenmesi gerçekleşir. Çekirdek bölünmesi gerçekleşmez. Çünkü çekirdek yok. Sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Hangileri gerçekleşmez dediği için iki gerçekleşmez. Yalnız ikinin olduğu seçenek A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Aşağıdaki canlıların hangisinde sporla üreme görülmez? Karayosunlarında görülür. Şapkalı mantarlarda görülür. Bakterilerde sporla üreme soru işareti bırakalım. Plazmodium sporla ürer. Eğrelti otu çiçeksiz bir bitki olduğu için bu da sporla ürer. Bakterilerde sporla üreme görülmez. Endospor oluşumu var ancak bu bir üreme değil, e, olumsuz şartları atlatmak için yaşanılan özel bir durumdur. Cevap C seçeneği olacak.